Mahallede silahlar patladı akşam. Anlamazsın hacı amcam. Baskın var mahallede kovanlar. Hani nerede bizim silahlar? Oturdum sabaha karşı garaja. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Sıktım düşmanlara orada. Polis geldi ne oluyor burada? A a a ananı sikiyim on numara. Nezaret ziyaret etmek isterim caniyet. Sıkarım kafana C dört direkt. Patlarsın orada ölürsün direkt. Semt bizim mahallede. Elvanlar burası dikkat et keke. Yabancıyı vururlar direkt. Acımazlar sana bile. Ceza yatar bizimkiler. Tahliye olurlar yakında. Tanırsın bizi uzaktan, yanına gelirsek sıkıntı valla. Takılmam sözlere fazla, tanırsın bizi azla. Basarım mermiyi kafana, anlamazsın olayları arada. Sevmem fazla yalan dolan, severim silah falan filan. Yaptık paraları haram haram haram. Herkesi yendik zaten şu an. Sıkarım kafana dokuz milim tak tak. Merak eder bakarsın arkana yarrak. Tanırsın bizi mahallede yavşak. Ne değişti şimdi amcık? Çıkardım bagajdan emanetleri. Vururum bak herkesi. Polis gelir ifade almaz. Kan davası yerini bulmaz.